Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Bugün çok güzel katmer yaptık. Aynı hamurdan, normal düz hamurdan etli börek yaptık. Şöyle çıtır çıtır. Ondan sonra cevizli börek yaptık. Şöyle arkadaşlar. Bol cevizli kat kat börek yaptık. Sevgili arkadaşlar, bu böreğin yapımını öğrenmek istiyorsanız aynı hamurdan şu şekilde harika oldu. Şöyle çıtır çıtır şeyde katmer yaptık. Bunun yapılışını öğrenmek istiyorsanız sizler de gelin. Kanalıma gelin, abone olun, yapılışını görün. Beraber benimle beraber yapın. Uzun bir vlog oldu. Yapılışında görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşlukla kalın, güzelliklerle kalın. Sevgili arkadaşlar, uzun zamandır bir araya gelmemiştik. Bugün fırında katmer yapacağım. Böyle dolaba atacağım biraz, birkaç tane fazla yapıp. Attığım katmer böyle arada sırada çıkarıp böyle çayla falan yemek için, kahvaltıda yemek için bu şekilde bir katmer yapacağım. Malzememiz çok basit. Un, su, tuz. Ondan sonra bir de şey yapacağız. Biraz tereyağıyla sıvı yağ karışık eriteceğiz. Arkadaşlar karışık kullanacağım. Evet, hadi bakalım yapımına başlayalım. Malzemeleri bir toparlayayım. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, on iki tane, on iki bardak un var burada. Yani on iki bardak un, altı altı şey iki kilo, iki kilo gibi bir şey. Bir e, buçuk şöyle kaşıkta tuz koyayım. Yeter herhalde. Bir buçuk kaşık tuz koydum, yeter. Aşırı tuzlu olmaz. Bir buçuk kaşık tuz koyduk arkadaşlar. Burası yağlı. Bu şekilde. Şöyle ufak ufak pezler alıyoruz. Ufak da değil, bayağı büyük. Elimize yağ koyuyoruz. Hatta biraz daha yağ koyalım diyeceğim ama yağ, yağı şimdi şeyle tutalım. Birazcık daha yağ koyayım şöyle. Şöyle alıyoruz pezileri. Şöyle. Gayet şöyle şu şekilde koyuyoruz pezilerimizi. Şöyle.
Arkadaşlar bu, bu, bu tarz şeyleri e, Araplar Türklerden öğrenmişler. E, ta eski Osmanlı zamanında çok yapıyorlar. Aslında bunlar hep Türk tarifleri. Onlar çok yapıyor. Artık iyice ilerlemişler. Ama biz Türkler, bunlar biz Türklerin tarifleri. Çünkü hep isimleri de aynı. Türk simiti, Türk şeyi yani diye. Araplar böyle yapıyor. Çünkü bizim Anadolu'da yapılan Türklerin kültürü bunlar. Bizim kültürümüz, katmerler, bilmem neler bizim kültürümüz arkadaşlar. Ama onlar çok beğenmişler, sürekli yapıyorlar. Şöyle bir şöyle bekleteceğiz arkadaşlar bunları. Şimdi üzerine bir naylon gibi bir şey sereceğim. Bunlar bunun üzerine biraz bekleyecek. Şu şekilde. Ben e, bir küçük tepside börek yapacağım akşama. Bunu da yanı sıra yapacağım. O tekini de dolaba koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra dolaba koyacağım. Böyle arada sırada hani canımız isterse böyle bir değişik bir şey. Şöyle üzerlerinde tekrar yağ alıyorum. Evet. Şöyle. Bu şekilde hamurumuzu dibini güzelce alalım. Sizler de yapın. Şuradan iki tane daha beze çıkar. Arkadaşlar çok zaten bizler yapıyoruz bunu. Yıllardır yaptığımız şeyler. Bunlar. Biraz pezeleri büyük aldım galiba. Şöyle. Evet. Olsun, bir şey olmaz. Bu şekilde pezeleri aldık. Şimdi öbür, öbürlerini bir hazırlayayım, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bunun üzerine bez sürmeyi unuttuk. Sermeyi unuttuk. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Birazcık tereyağı sürüyorum şöyle. Arkadaşlar şöyle. Bu şekilde tepside açıyorum. Şöyle bakın, şöyle tepside daha kolay yöntemde elimizle şöyle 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 şöyle. Yani belim ağrıdığı için bunu, bu çareyi şöyle açıyoruz. Biraz tereyağı sürdüm. Az bir şey. Şöyle.
Yavaş yavaş. Şu şeyin üzerine biraz kaysak bağlamış. Bir naylon poşet koyacaktım. Şöyle yavaş yavaş kaydıra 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 yırtılabilir. Hiç mühim değil. Şöyle şöyle arkadaşlar şöyle. Bu ilk defa denediğim bir un. Ee, şey Sinangil diye bir un. Ta şeyde almıştım. Şöyle. Şimdi elim ağrıdığı için çekiyorum şöyle. Evet, şu şekilde. Yırta yırta. Bu şekilde. Şimdi bunu böyle koyduk. Arkadaşlar bir tane yapmıştım. Şöyle tereyağdan sürüyorum. Biraz bu katmer yağlı oluyor. Ben biraz az yağ koymaya çalıştım. Şöyle. Bunu bu biraz yağlı oluyor arkadaşlar. Şöyle. Yırt hiç önemli değil yani, yırtılması hiç mühim değil. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde bu dinlenmeye bırakacağız şimdi bunu. Gitgide yaptıkça yaptıkça şöyle olduğumuz yerde çeviriyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Yani bunu çeviriyorsunuz tepsiye arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Birazcık yağ koyalım. Birazcık da tereyağı koyuyorum. Şöyle. Şöyle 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 çevir çevire çevire. Bu bir yöntem. Yırtılabilir. Hiç mühim değil. Arkadaşlar şu şekilde. Bir tane sade yaptık. Biraz içini koyayım. Az olmasın. Hı.
Şöyle çektire çektire. Daha önce bu tarz börek göstermiştim ben size. Daha önce çekti bu tarz börekler göstermiştim size. Şöyle yapayım. Ne demek istediğimi anlayın. Şuradan şöyle. Daha önce ben bu, bu tarz börekler göstermiştim. Boşnak böreği küçük küçük yapıyordum. Belimin ağrısından dolayı. Şöyle bakın. Hamur dinlendikçe dinlendikçe daha şey yapıyor. Şöyle dinlendikçe dinlendikçe. Evet, yeter bu kadar. Aa, kız tepsiyi yağlamamış. Tepsiyi yağlıyoruz. Bu önce size böreği gösterecektim de bir tane katmer yaptım denemek için. Şöyle. Heh. Şu şekilde açıyoruz. Et. Biraz tereyağı. on altı dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle elimizle şöyle şöyle itekliyoruz. Şöyle hiç sizin dönmenize gerek yok. Tepsiyle bu şekilde tepsiyi altına bir şey koydum. Bak şöyle ben yırtıyorum tırnaklarımdan. Alışkanlığımı kaybetmişim tabii ki. Yapmaya yapmaya insan kaybediyor biraz. Zamanla geçiyor. Kaç tane yapınca şu şekilde. Arkadaşlar size şu çeviriyoruz. Bak altına da bir tepsi koydum. Böyle daha kolay açılıyor. Hiç uğraşmıyorsunuz. Hamur dinlendikçe gitgide güzelleşiyor. Hamuru iyice dinlendirin. Bakın.
Şu şekilde sevgili arkadaşlar. Yani çektire çektire, e, daha açılmamışsa bile çeke çeke şöyle açıyorsunuz, çeke çeke, şöyle çeke çeke ki güzel oluyor bu. Kalın yerleri alıyorum. Şöyle size bir daha göstereyim dedim de. Heh. Şu ötekini sade yaptım. Şu çeke çeke çeke. Bakın şöyle çeke çeke. Kolay yöntem. Hı. Çeke çeke arkadaşlar yapıyoruz. Yırtmasam iyi ama yırtıyorum işte. Neyse bugün böyle. Yine de yöntemi size gösterdim. O güzel olacak, tatlı olacak. Şöyle son bir defa daha göstereyim dedim. Size bir de pişince göstereceğim. Şöyle. Şöyle güzelce. Şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tepsi yapacağım, yeter börek. Belim ağrıdı. Ay, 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 yoruluyorum ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde kolay oluyor. Şu şekilde. Böyle. Bakın bunu istediğiniz kadar çekebilirsiniz şu şekilde. Hatta şuradan da şöyle biraz da bu, bu yöntemle beliniz ağrımaz. Benim gibi kolay. Şöyle. El alışkanlığı ile alakalı arkadaşlar. Yaptıkça yaptıkça insanın eli alışıyor. Şöyle şu şekilde. Sevgili arkadaşlar yağladık. Açtık. Ceviz koyuyorum içine. Şöyle kapatıyorum. İsterseniz açarken de koyabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şu şekilde.
Maşallah.
Şöyle cevizli katmerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Yok.
Koy sen. Aliriza kamera açık. Şu şekilde katmerimizi yapıyoruz cevizli. Arkadaşlar sizler de yapın. Çok ne? Ben bunu dolaba koyacağım böyle cevizli. Ben biraz az yağlı yaptığım için arkadaşlar yağı çok fazla koymuyorum ben. Aşırı yağı sevmediğim için bu kadar. Bu şekilde katmerlerimizi pişireceğiz. Ötekini de yapalım. Bu da kenarından çıkanlar. Arkadaşlar şu şekilde. Onu da böyle içine bolca ceviz koyuyoruz. Şu şekilde. Bunu da şu şekilde katlıyorum. Şu şekilde. Bu beklesin. Ve ben tekrar ötekileri açıp bu hale getireceğim. Bu hale getireceğim sevgili arkadaşlar. Evet. Hatta onu da bir tane atıp iç, içine koyayım. Bakalım hepsini yapayım, görüşürüz. Çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde şöyle yapıyoruz. Tepsiyle şeyi böreğe attım. Şimdi bunlar katmerler. Şu şekilde de yapabiliyoruz. Bakın şöyle ortadan kesiyoruz. Şöyle. Bakın bu katmeri bu şekilde de yapabiliyoruz. Tamam mı? Sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakın. Şurayı da bu, tar bu tarzda şekilde yağ koyalım. Şöyle bakın. Bu şekilde de yapabiliyoruz yani. Bakın bu da Türklerin Yozgat, şey, Tokat dolayları, Yozgat dolaylarında yaptığı yöntem. Bu, bu yöntem de güzel. Bu şekilde cevizli yapabilirsiniz. Çeke çeke isterseniz böyle. Zaten o inceliyor. Otomatikman inceliyor. Hiçbir yani şeyinde şu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Şunu şöyle bu şekilde bu şekilde de katmer yapabilirsiniz. Evet. Ee, size değişik yöntemleri hep gösteriyorum arkadaşlar. Değişik değişik yöntemleri sürekli gösteriyorum.
Sevgili arkadaşlar, çekiyorum çekiyorum. Telefon kapanıyor. Ee, bunu burada bitireceğim. Ee, sonuç böyle oldu. Şöyle. Çok güzel oldu. Etli böreklerimiz böyle. Enfes oldu arkadaşlar. Kat kat oldu. Çıtır çıtır oldu. Şu şekilde cevizlerimiz. Bunlar cevizlerimiz arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu. Şöyle kat kat. Arkadaşlar aynı bu şekilde. Evinizden güzellikler eksik olmasın, iyilik eksik olmasın. Rabbim hepinize huzur ve afiyet versin. Bu şekilde. Sizler de yapın sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yeni vloglarda buluşmak üzere. Allah bütün ülkemizi, herkesi korusun.